onuncu Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa seksen altı. Ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Biyoloji Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa sekiz yüz altmış iki. Aşağıdaki soyağacı, mitokondri D N A'sı üzerindeki bir mutasyonla ortaya çıkan bir hastalığa aittir. I kuşaktaki erkek hasta, dişi ise sağlıklıdır. Buna göre soyağacındaki numaralı bireylerden hangilerinde söz konusu hastalık görülebilir? Cevap, görsellere bakıldığında mitokondri D N A'sının sadece anneden yavruya geçtiği görülmektedir. Bu nedenle mitokondri D N A'sındaki mutasyon sonucu ortaya çıkan bir hastalık, anneden yavrulara geçebilir. I kuşaktaki anne sağlıklı ise bütün çocukları da sağlıklıdır. Ancak erkek çocuklarının eşleri hasta olabilir ve bunların çocuklarını da bu hastalık geçmiş olabilir. Bu nedenle bir, beş, altı ve yedi numaralı bireyler hasta olabilir. Üçüncü Nail Patella sendromu, N P S, tırnaklar ve kemiklerin yanı sıra göz ve böbrekleri de tutabilen otozomal dominant bir hastalıktır. Elde, baş ve işaret parmaklarının tırnaklarında gelişim bozukluğu olarak gözlenir. Bu hastalığı kontrol eden gen altıncı kromozom üzerinde bulunur. Aynı kromozom üzerinde A B sıfır kan grubu karakterini kontrol eden gen, aynı alel üzerinde bulunur. Buna göre aşağıda verilen soyağacındaki numaralı bireylerden hangisinde crossing over gerçekleşmiştir? I kuşaktaki ebeveynler homozigottur. Cevap: onuncu Sınıf Biyoloji Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Kavram Öğretimi Kitabı Cevapları. Sayfa seksen altı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.